Herkese merhaba. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün erkek ve kadın rollerini konuşalım. Bunlar toplumsal olarak gelen şeyler mi yoksa bir öğretiyle oluşan şeyler mi? Temel olarak erkek ve kadın rolleri diye ayırdığımız şeylerin içerisinde neler var? Önce biraz onu belirlemek lazım. Şimdi elbette ki ben bütün bunları konuşurken biraz daha kendi toplumumuz üzerinden konuşacağım. Çünkü en yakında şahit olduğum yer orası. Bunun yanında farklı toplumları değerlendirmek, farklı toplumlar üzerine konuşmak ancak onların içerisinde ya çok yaşamaya ya çok onlarla ilgili araştırma yapmaya dayanabilir. Bu yüzden bunu çok doğru bulmuyorum. Bir kıyaslama da yapmıyorum. Yalnızca yaşadığımız toplumun içerisinde edindiğimiz roller ve bunların toplumsal beklentiler karşılığında mı olduğu, yoksa bize genetik olarak gelen kodlarımızla aktarıldığı mı, bunlar aslında bakılması gereken yerler. Çünkü şöyle bir şey var ya, erkek meslekleri, kadın meslekleri, erkek görevleri, kadın görevleri diye ayrımlar var ya. Aslında biraz buralardan gitmek istiyorum. Şimdi ilk önce şöyle bir soru var. Bunlar toplumsal olarak oluşmuş roller mi? Yoksa biz genetik olarak kodlanarak, dediğim gibi biraz önce de bu rollere sahip olarak mı doğuyoruz? Bunu bir ayırt etmek gerekiyor ilk olarak. Şimdi baktığımızda aslında bunu ayırt etmek o kadar da kolay değil. Çünkü çok uzun yıllardır aslında belki kaç kuşaktır devam eden rollerden bahsediyoruz. Öyle değil mi? Genel olarak bir aile yapısı oluyor. O aile yapısının içerisinde belirli görevler, belirli sorumluluklar oluyor. Buna göre erkek ve kadın rolleri ayrışıyor ve bu asırlar boyunca da belki böyle devam ediyor. Nesilden nesile aktarılıyor. Bu yüzden şimdi o neslin nerede başladığını, bunların genetik kodlama mı olduğunu, bunları yoksa toplumsal beklenti mi olduğunu bence %100 bir biçimde ayrıştırmak mümkün değil. Zaten artık konuşulan şeylerden bir tanesi süregelen olayların, davranışların, yani aslında bu aile içerisinde devam eden aktarımların, genetik aktarımlarında bir şeyin en başından, yani kuşaklar arası yapılan şeylerin de genetik olarak aktarılacağı konuşuluyor aslında. Bu sebeple de tam mümkün değil. Yani sizin aile yapınız senelerdir böyle devam ettiği için, asırlardır, kuşaklardır böyle devam ettiği için artık bir genetik bir kodunuz haline de gelmiş olabilir. Bu da söylenenler arasında zaten. O yüzden halihazırda bunları böyle hissediyor da olabilirsiniz. Ancak genetik olarak hissettiklerimiz değişmez mi? Bunlar tamam böyle artık böyle mi devam edecek? Hayır, böyle değil.
Neden? Biz bu kişilere de ne diyoruz aslında? Yani o kuşağın devamlılığını aynı şekilde sürdürmeyen, farklı bir şeyler yapan kişilere de o zinciri kıran kişiler olarak adlandırıyoruz. Yani normalde giden bir aile yapısı var. O kişi bunun dışarısında bir yaşamı tercih ediyor ve bu aslında bu kişiye biz o zinciri kırılmış diyoruz. Örneğin diyelim ki bir aile yapısından söz edelim. Erkek çalışır, kadın ev işlerini yapar, kadın çalışmaz. Ve bu böyle çok önceki nesillerden beri böyle devam ediyor diyelim ki. Sonrasında bir kız çocuğu dünyaya geliyor, büyüyor, gelişiyor, yetişiyor ve diyor ki ben çalışacağım. Aslında düşünün ki diyelim ki o kuşakta, o nesilde ilk kez bir kadın çalışan olmuş oluyor o ailenin içerisinde. Şimdi burada baktığımız zaman diyebilirsiniz ki genetik kod olarak kadının işte çalışmaması var. O zaman bu kişi de çalışmayacak. Bu genetik kod direkt aktarılıyorsa. Ama burada şöyle bir şey var. Yani bizim genetik olarak kodlarımızda bu yazılabilir. Kuşaklar arasında bu böyle devam etmiş olabilir. Roller ayrılmış olabilir. Erkek ve kadın rolleri diye bir ayrışma olmuş olabilir. Ama bu ayrışma hep böyle devam edecek demek değil. Yani işte erkek bunu yapar, kadın bunu yapar diye bir belirlenmiş şeyler, yapılar, kurallar olabilir. Ama bu demek değil ki bu bundan sonra da hep böyle devam edecek. Bence bunu bir ayrıştırmak gerekiyor. Yani işte erkek ve kadın rolleri var. Tamam olabilir. İstiyorsanız size olsun da yani. Ama bunun dışında bir şey yapmak isteyen kişi de bu zinciri kırıp buradan dışarı çıkabilir. Yani işte o ailede kadın çalışmaz diye biraz önceki örnekte verdiğim gibi bu nesiller boyunca böyle devam etmeyecek. Şimdi buradaki önemli olan şey ne? Bence kadın ve erkek rolleri var mı kısmının en önemli kısımlarından bir tanesi, biz bu kalıplara uygun bir şekilde hareket etmek zorunda mıyız? Bunu bir ayrıştırmak gerekiyor. İşte kadın şöyle yapar, erkek böyle yapar. Bu kalıpların dışında peki hareket etmek istiyorsak ne yapacağız? Yani örneğin bir hırdavat dükkanının sahibi sanki sadece erkek olabilir gibi, öyle değil mi? Bunun dışında bir şey sanki düşünülmüyor bile. Ama biz bir gün işte karar verdik bir kadın olarak hırdavat dükkanı açmak istiyoruz. Şimdi burada şunları çok iyi ayırt etmek gerekiyor. İstediklerimiz doğrultusunda hareket edeceğiz. Buraya doğru hareket edebiliriz. Ancak şunu bir bakmak gerekiyor. Şimdi her şeyi konuşurken sanki sadece şurası üzerinden konuşuyormuş gibi hissediyorum. Beni bu rahatsız eden bir taraf. Yani erkek ve kadın rolleri yoktur. İşte sen istediğini yapmak istediğinde yaparsın gibi bir yer var. Şimdi tabii ki insan istediğini yapmak istediğinde yapar, fırsatları yaratır, kendisi değiştirir, dönüştürür. Bu zaten cepte. Bunu zaten yani cepte derken bu zaten yapılması ve varılması gereken yer. Kişinin özgüveni gelişmiş olacak, tereddüt etmeyecek, emin adımlarla ilerleyecek, hiçbir korkusu olmayacak, ona göre bir maddiyat geliştirecek gibi.
Şimdi bu olması gereken ama bu olmuyorsa şimdi nesillerdir yetiştirilen işte o kadın çalışır örneğindeki kadın eğer işte çalışır örneğin çalışmaz örneğindeki sürekli bir kadın çalışmaz ev işi yapar gibi yetişen bir bireyin de zaten o işte o kalıbı kırması, o özgüveni elde etmesi de bir süreç aslında yine. Ve bu sürecin içerisinde ya da işte kadın hırdavat dükkanı açacak, bu yine bir süreç. Şimdi toplum tarafından da beklenilen ve işte arzulanan bir şey var ya, bunu da kırmak gerekiyor. Neden kırmak gerekiyor? Yani diyebilirsiniz ki ben istediğimi yapacağım. Toplum benim umurumda değil. Bakın bunlar gerçekçi bir beklenti içerisinde değil aslında. Şimdi burada da şöyle bir şey oluyor. Şimdi eğer siz işte hırdavat dükkanı açacaksanız size müşteri gelmesi gerekiyor zaten. O zaman ne yapabilirsiniz? Bunun daha kabul görebileceği, daha anlaşılabileceği bir yerde bunu yapabilirsiniz. Yani içinde bulunduğumuz toplumu, koşulu anlayacağız ya da insanlara bunu anlatmayı deneyebilirsiniz. Anlayabileceğini düşündüğünüz insanlara, değişebileceğini düşündüğünüz insanlara. Bu rolleri biraz açıklayabilirsiniz. Ve benim aslında en temelde burada anlatmak istediğim şey, toplumsal olarak kadın ve erkek rolü olarak benimsenmiş şeyler olabilir. Önce bunların bir farkına varın. Yani şimdi biz hemen reddediyoruz her şeyi. Hayır canım öyle olur mu? Olmaz. Herkesin bir fikri olabilir. Benim de kişisel hayatımda bir fikrim var. Ama biraz bir fikirlerimizden sıyrılıp gerçekliği, o içinde yaşadığımız anı, içinde yaşadığımız toplumu, aileyi bir anlamak gerekiyor. Biz nerede yaşıyoruz? Bakın diğer türlüsü bir gerçeklikten kopukluk ve bir türlü gerçekleşmeyen hayaller, işte mağduriyetler, yakınmalarla devam ediyor. Bu bir çözüm değil. Çözüm olan şey, biz yaşadığımız gerçekliği anlayacağız. Sonrasında bununla ne yapabileceğimize ve kendi isteklerimizin neler olduğuna bakacağız. Ve kendi isteklerimizi gerçekleştirme yolunda bireysel olarak güçlü adımlar atabiliyor muyuz? Atamıyorsak destek alacağız gereken yerlerde. Bu sosyal destek olabilir, psikoterapi desteği olabilir, başka teknikler var, bunlar olabilir. Tabii başka teknikler derken rica ediyorum bilimsel olarak kanıtlanmış teknikler olsun. Böyle bir bilimsel kanıtı olmayan birinin kafasından uydurduğu bu olduğu zaman böyle oluyor gibi tekniklerden lütfen uzak durun. Yani binlerce bilimsel olarak kanıtlanmış teknik var. Bunlar varken niye hiç bilmediğiniz bir şeye doğru gidiyorsunuz lütfen yani. Bu tekniklere başvurup aslında bireysel olarak adım atma, bireysel olarak kendi hayatını geliştirme gücünü elinizde tutabilirsiniz. Ve böyle konuşurken hani hep kadınlardan konuşuyor gibiyiz. Evet, hani bir pozitif ayrımcılık var konusu söyleniyor ama bir tarafıyla da zaten tam tersini söyleyen hiçbir ayrımcılık yok, daha kötü koşullarda yaşıyoruz diyenler de var. Bu ayrı bir sosyolojik bir tartışma konusu. Şimdi burada psikolojik olarak bir bireysellik olarak söz ettiğimizde erkek için de aynı durum söz konusu. Sanki konuşurken bazı şeyleri kadın için konuşuyormuşum gibi algılanmasın lütfen.
Yani erkek de yaşadığı aileyi, toplumu anlayıp kendi yapmak istediklerini ve buradan nasıl sıyrılabileceğini, onlara nasıl anlatabileceğini, onlarla işte kötü, iğrenç demeden o toplum, o aile, orayı nasıl aslında bir şekilde dönüştürebileceğini öğrenmek zorunda. Bu bir seçenek. Diğer seçenek işte bambaşka bir şey yapmayı, gitmeyi de tercih edebilir. Ama şimdi içinde doğduğumuz ve hissettiğimiz bir şey var. Ben burada bir kaçışı, bir psikolojik olarak da aslında insanı iyi hissettirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir kaçış değil. Bir dönüştürme. Bu dönüştürmenin içinde kaçmadan, fark ederek, anlayarak bakmak. Bunlar oluyor. Ben bunları istiyorum. Benim gerçeklerim bunlar. Bunları yapacağım. Peki nasıl yapabilirim diye biraz kendimizi anlamak. Çünkü erkek için de öyledir. İşte örneğin devlet işine gir. Ama istemiyorsunuz. Ticaret yapmak istiyorsunuz. İşte bunu nasıl anlatacaksınız? Nasıl yapabilirsiniz? Ya da anlatmayacaksınız, önce yapacaksınız, sonra mı başka bir şey olacak? Yani biraz bunlar üzerine kafa yormak. Yani ben yapıyorum gibi sertçe yapıp sonrasında bu işin bir inada dönüşüp psikolojik olarak da sizi yoran süreçler olmasın. Süreçlerle kavga etmeyin. Onlarla barışık bir halde aslında bütün süreçleri yönetin. O zaman göreceksiniz ki zaten kendiliğinden oluşan şeyler de daha yavaş yavaş olacak ve daha içinize sine sine olacak. Bir kavgayla, bir yorgunlukla olmayacak. Ya da işte erkekler ağlamaz. Ağlamak istiyorsunuz, çok ağlayasınız geliyor ama işte böyle bir algı var diyorsunuz. Ne yapabilirsiniz bununla gibi. Çünkü bütün bunlar içerisinde bizde şöyle bir algı var ya, işte benim ailem böyle düşünüyor, değişmez. Nereden biliyorsunuz? Bu sizin ön yargınız. Anlatmayı denediniz mi? Hiç konuşmayı denediniz mi? Onlarla bir şeyler yapmayı denediniz mi? Bilmiyorlar. Ne hissettiğinizi ya da nasıl sormaları gerektiğini, diğer türlü de olabileceğini bilmiyorlar. Şimdi insanları bilmedikleri bir şeyden yargılayıp onlarla kavga etmek, küsmek, hayatı dar etmek belki işte daha zorlayıcı gelebilir. Muhtemelen de zorlayıcı geliyordur zaten. Ama bunun üzerine çaba göstermek, neyi ne kadar yapabileceğinizi fark etmek, neyin ne kadar olduğunu, neyin ne kadar anlatılabilir olduğunu, neyin ne kadar anlatılamaz olduğunu görmek. Ve bütün bu süreçlerin içerisinde iyisiyle kötüsüyle hem içinde yaşadığımız aile hem içinde yaşadığımız toplum bize ne sağladı? Ben bunlardan ne öğrendim, ne kattı bana? Sevmediğim yanlar, sevdiğim yanlar neler? Bana iyi gelmiş şeyler, kötü gelmiş şeyler neler? Bir şeyi tamamen dışsallaştırmak, bir şeyi tamamen bizden atmak işimize yaramayacak. Çünkü biz o toplumun, o ailenin içerisinde büyüdük. Bizde parçaları var. Bu parçaları görmek, fark etmek, bunlar üzerine konuşmak da gerekiyor zaten. Bize ait olan şeyleri bizden dışarı atamayız. O yüzden kadın ve erkek rolleri evet toplum tarafından belirlenmiştir belki. Bu belirlenmişleri göreceğiz. Ailemizde belirlenmiştir belki. Ailemizde neyin belirlendiğini de göreceğiz. Sonrasında kendimize ne istediğini fark edeceğiz. Belki kuşaklara da bakabiliriz. Nasıl gelmiş? Hani annemizi babamızı suçluyoruz ama Oradan ne öğrenmişler? Arka taraftan ne gelmiş? Başka ne olabilir? Biz aslında neyin içinde yaşıyoruz? Ve bazen işte hissettiğimiz duyguların o kadar arkadan geldiğini, geriden geldiğini ve devam ettiğini görüyoruz ki biz bunlarla şimdi ne yapacağız diye bir düşünmeye başlayabiliriz. Ve öte yandan da şunu bilmek gerekiyor. Şimdi siz eğer bir rol içerisine girdiyseniz farkında olmadan şöyleyim böyleyim. Şimdi karşı taraftan da gelen size doğru da bir şey olabilir. Yaşadığınız iş yerinde, bir romantik ilişkide. O yüzden rollerin farkına varmak, yaşadığımız alanın da farkına varmayı sağlıyor. Yani işte o yüzden bunları netleştirerek hem romantik ilişkilerde hem sosyal ilişkilerde hem iş ilişkilerinde hem yaşadığınız alanın içerisinde de size bir anlamlandırma sağlayacaktır. Şimdi bakın bakalım hayatınıza neler gelmiş, siz neleri getirmek, neleri değiştirmek ve dönüştürmek istiyorsunuz. Yani o yüzden bir etiket koymadan önce erkek ve kadın rolleri toplumsal olarak belirlenmiştir, çok kötüdür, böyle olmaz demeden önce anlamak lazım. Bir anlayalım, bir bakalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.